MacBook'ta Dock'a boşluk ekleyerek nasıl düzenleyebilirsiniz? Spotlight aramasını açın ve terminal yazın. Ardından terminali seçin. Buraya açıklamalar kısmındaki kodu kopyalayıp yapıştırın ve klavyenizden Enter'ı tıklayın. Dock'ınız yenilenecek ve bir uygulama gibi bir adet boşluk eklenecek. Bunu dilediğiniz yere sürükleyip bırakabilirsiniz. Her kodu yazdığınızda yeni bir boşluk eklenecektir. Bu boşlukları aralara ekleyerek uygulamalarınız Dock'ta gruplandırabilirsiniz. Bu boşlukları kaldırmak isterseniz ister sağ tık yapıp Dock'tan çıkarı seçin, isterseniz de Dock'ın dışına sürükleyip çıkar yazısı belirince bırakın. Yine diğer komutla da Dock'ınızı varsayılan ayarlara döndürebilirsiniz.